Arkadaşlar herkese günaydın. Şu an saat 8. İzmir İnciraltı Engelliler Parkı'ndayım şu anda. Geceyi burada geçirdim arabada. Dün oldukça yorgundum. Çeşme tarafından geldim. Hem denizde yüzdüm hem de gece bisiklet turu yaptım. Çadır da kurmadım. Arabada kaldım. Şöyle göstereyim. Gece arabanın arkasında yattım. Yani öyle yorgundum ki sivrisinekler ısırdı. Kalkıp müdahale etmedim yani, o derece elim ayağım böyle kilitlenmiş vaziyette yattım. Bisikletimin montajını yaptım şu anda. Bisikletim tura hazır. Bugün bir İzmir turu yapacağım. Tabii önce kahvaltı yapmam lazım. Şöyle arkada tüpümü hazırladım. Şimdi yumurtalarımı pişireceğim. Kahvaltım hazır. Yumurtamı pişirdim. Dün bazlama almıştım. Bazlamanın kalan diğer yarısı var. Bunu da bugün yiyeceğim. Arkadaşlar şu an kahvaltımı yaptım. Eşyalarımı topladım. Arabayı düzenledim. Üzerimi de giydim. Şu an yollara düşme vakti. Bakalım İzmir'i keşfedelim. Evet, yola koyulduk. Arabamızı buraya bırakıyoruz. Tekrar gün sonunda burada bulmayı arzu ediyorum. Evet, şu an sahil yolundan devam edeceğim. Denizin keyfini çıkartacağım. Fahrettin Altay'a geldim. Hafta içi olduğu için biraz sahil boş. Dün gece çok kalabalıktı. Şu an sadece spor yapan ve yürüyüşe çıkanlar var. Çok keyifli. Hava o kadar güzel ki ya, anlatamam. Tatlı tatlı esiyor. Ha, bu arada arkadaşlar şu Bisim'den bahsedeyim. İstanbul'da bisiklet kiralama sistemi nasılsa İzmir'de de aynı şekilde. İzmir kartınızla beraber buradan bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Saatlik olarak ücretini ödüyorsunuz. İstediğiniz noktaya bırakabiliyorsunuz. Yani aynı noktaya bırakmak zorunda değilsiniz. Fiyatlarında günaydın.
Asansör binası yakın değil mi buraya?
Son 200 metre sonra şeyini görürsün.
Sokağın içine mi giriyoruz? Yani?
Karşıya geç.
Sokaktan.
Otoparkta beni takip et.
Tamam. Turumun ilk hedefi asansör binasının olduğu yer arkadaşlar. Asansör binasına giderken bu sokağı gördüm. Aslında gezilecek yerlerde adını görmüştüm ama nerede olduğunu bilmiyordum. Dario Moreno Sokağı. Çok otantik bir sokak. Ağaçları da göstereyim. Sarmaşık her yeri sarmış. Böyle. Ne yazıyor ona bakalım. Dario Moreno'nun vasiyeti. İzmir'deki Karataş Mahallesi'ndeki tarihi asansör binası. Yani İstanbul'daki böyle Çamlıca Tepesi gibi. Burada da bir hakim etrafı kuş bakışı görme şansınız var. O yüzden burayı ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Asansörün üst kısmında çok güzel bir asansör, kafe ve restoran bölümü var. Burası restoran. Şurası da kafe bölümü. Fiyatlar biraz pahalı. Tahmin edeceğiniz üzere. Ama asansör ücretsiz. Şöyle aşağı doğru gidiyor. Bu asansör 1907 yılında Yahudi bir vatandaş tarafından bu iki mahalle arasında yükseklik farkı var. Yaşlı ve çocuklar da inip çıkamıyor diye hayırsever birisi yaptırmış bu.
Sonrasında İzmir'in simgelerinden olmuş. Ve çıktığınızda da yine asansörün devamında yine dik yokuşlar sizi bekliyor. Böyle göstereyim. Yani asansörün gerekliliğini anlamanız açısından şu yokuşları görmeniz daha anlamlı oluyor. Konağa geldim. Şurası Konak Feribot İskelesi. Bakalım nasıl bir yer. Gerçi daha önce gelmiştim ama. Ve meşhur saat kulesi. Oo, ne kadar çok güvercin var. Şu gördüğünüz bina da İzmir Valilik Binası, Hükümet Konağı. Kordonda ilerliyorum. Şurası karşıyaka feribotları kalkıyor burada. Çelenk bırakıyorlar. Ama sanırım eğitim yapıyorlar.
Geldim Gündoğdu Meydanı'na. Her yerde çalışma var. Park bahçe düzenlemesi yapılıyor. Şimdi meşhur Gündoğdu Meydanı. Alsancak'tan çıktım. Şu an İzmir Bayraklı'ya geldim. Karşıyaka'ya doğru devam ediyorum. 6 kilometre bir yol kaldı. Karşıyaka iskelesine. Bakalım neler var Karşıyaka'da. Karşıyaka'ya ulaştım. Şu an Karşıyaka Feribot iskelesinin oradayım. Burada bir öğlen yemeği yiyip dolaşarak tekrar geri gelmeyi, geri dönmeyi umuyorum. Bakalım biraz Karşıyaka'yı keşfedelim. Arkadaşlar Karşıyaka'dayım. Sahile böyle bir bisiklet mi desem, paten mi desem bir yol <laughs> yapmışlar. Bir yol bisikletiyle buraya girdim. Ah, biraz da eğlenelim. Oho, kayıyor lastik. Allah, buradan tırstım. Oho.
Oh. Kıbrıs Şehitleri Caddesi. Bu da İzmir'in güzel mekanlarından birisi. Bu cadde işlek. Bizim İstiklal'e benziyor. Güzel kafeler var. Burada bir çay içeceğim. Bugün hafta içi olduğu için aşırı bir kalabalık yok. Normalde hafta sonu buralarda muazzam bir kalabalık oluyormuş. Balık ekmek öğrenciye 8 TL diyor. Bayağı uygun. Daha devam ediyor. Güzel. Arkadaşlar İzmir deyince uğranması gereken mekanlardan bir tanesi de hem de yakın merkezde Kültür Park. Şimdi Kültür Park'a giriş yapacağım bisikletimle. Nereden gireyim? Şuradan.
Arkadaşlar bugünkü turumu tamamladım sayılır. İzmir'le alakalı birkaç şey anlatmak istiyorum. Birincisi bu görmüş olduğunuz bisiklet yolu. Yaklaşık 60 kilometre tur yaptım. Turumun çoğunluğunda sahilin kenarı komple bisiklet yolu vardı neredeyse. Belki devamında da vardır, bilmiyorum. Şu görmüş olduğunuz karşıyaka'da. Biraz da Foça tarafına doğru gittim. Gayet güzel. Bu çok hoşuma gitti. Çok ince bir davranış gerçekten. Sahilde bunlardan var. Kuşlar su içiyorlar. Bir de şurada şey var. Hayvanlara, yine kuşlara yem, ekmek vesaire insanlar getirip içine atıyor. Yani diğer türlü her taraf ekmek kırıntısı, bayat ekmek vesaire oluyor. Burada en azından hepsi konuyorlar. Ortak bir şekilde karınlarını doyuruyorlar. Bu görmüş olduğunuz tramvay yolu çimlendirilmiş, çok güzel bir görüntüsü var. Daha fazla yeşil alan olmuş. Bu da çok hoşuma gitti gerçekten. Bunlar artı tarafları. Eksi tarafları derseniz çok fazla çöp var arkadaşlar. Yani insanlar çok fazla içki şişelerini kırıp kırıp yere atıyorlar. Her yerde içki şişesi dolu. Yani İzmir'e yakışmıyor bu görüntü. Deniz de aynı şekilde oldukça kirli. İnsanlar yediği içtiği şeyleri denize atıyorlar. Bu konuda daha duyarlı olmaları gerekiyor.
Bir daha söyle şunu. Abi takip et.